Merhaba arkadaşlar. Deniz Info nokta com YouTube hesabına hoş geldiniz. Şimdi size Windows Server makineye Oracle on bir G Database nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle Oracle on bir G dosyalarını web sitemde vermiş olduğum linklerden ulaşıp indireceksiniz. İndirdikten sonra iki, e, iki parçadan oluşuyor. Part bir ve Part iki şeklinde. Database klasörünü masa üstüne alırsınız bu şekilde. Daha sonra Part iki klasörünü masa üstüne eklersiniz. Aynı klasör olduğu için üstüne yazacaktır. Tamam. Kuruluma geçiyoruz. Database klasörü altında setup dosyasına tıklıyoruz. Burada Create and Configure data, e, Database diyoruz. Burada ilk seçeneği seçiyoruz. İleri diyoruz. Server olacağı için Server Class seçiyoruz. Burada ilk seçeneğimizi belirtiyoruz. Burada arkadaşlar ikinci seçeneğimizi seçiyoruz. Sonraki gelen ekranda Türkçeyi sağ tarafa aktarıyoruz. İleri diyoruz. Burada Standard Edition'ı seçiyoruz arkadaşlar. Yukarıdan ikinci sırada. Ve kuruluma başlayacağız. Bize kurulum için yeri gösteriyor. Next diyoruz.
Site name'imiz X Z olacak. O şekilde tasarlıyoruz. Bunu siz kendiniz değiştirebilirsiniz. O R C L olabilir, X Z olabilir veya belirttiğiniz bir site name'i kullanabilirsiniz. Karakter dataset, burası önemli arkadaşlar. Buradan Turkish P dokuzu seçeceksiniz. Şurada. Sonu P dokuz olan, sonu P dokuz olan Turkish P dokuz seçeceksiniz. İleri diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Tekrar ileri. Tekrar ileri. Burada e, sistem kullanıcısına ve diğer kullanıcılara şifre belirtiyoruz. Standart şifrenizi yazabilirsiniz. Burada çıkan seçenekte Yes diyorsunuz ve Finish butonuna basarak kuruluma başlıyorsunuz. Kurulum devam etsin. Daha sonra tekrardan videoyu başlatacağım.
Ve kurulumumuz tamamlandı. Bunun sonunda Close tuşuna basarak çıkış alıyoruz. Oracle on bir G Database kurulumu bu şekildedir.